Ebedi alemde inşallah cennetiyle, cemaliyle Rabbim kendisini müşerref eylesin. Programı teşrifleriniz için, katkılarınız ve katılımlarınız için, değerli fikirleriniz ve gayretleriniz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Rabbim muhabbetimizi, uhuvvetimizi, yol ve dava arkadaşlığımızı daim eylesin diyorum. Burada öncelikli bir hususun altını çizmek durumundayım. Biz on dört Ağustos iki bin bir tarihinden beri AK Parti adıyla siyaset sahnesinde olan bir hareketiz. Öncesinde de davamız ve ideallerimiz için yıllarca mücadele ettik. Ter döktük, bedel ödedik. Gerek siyasi hayatımız boyunca, gerekse AK Parti çatısı altında rahmetli Mehmet Akif İnan'ın şu sözünü hep kendimize rehber edindik. Bütün giysileri yırtsak yeridir. Yeter bize vefa elbiseleri. İşte biz de ilk günden itibaren vefayı önceledik, vefakar olduk. Kadir Şinas bir hareket olarak bugünlere kadar geldik. Emektarlarımızın tecrübesini aksaçlılarımızın birikimiyle birleştirip yeni arkadaşlarımızın dinamizmi ve heyecanıyla harmanladık. Bugün de bu anlamlı toplantı münasebetiyle kuruluşundan itibaren AK Parti İstanbul teşkilatlarında görev almış, karşılığını sadece haktan bekleyerek İstanbul halkı için çalışmış tüm kardeşlerimizi şükranla yad ediyorum. Eski il başkanlarımıza ve yönetimlerine, ilçe başkanlarımıza ve yöneticilerimize, mahalle temsilcilerimize, elbette kadın kolları ve gençlik kollarındaki arkadaşlarımızın tamamına hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyor. Allah hepsinden razı olsun diyorum.
Partimize hizmet etmiş, destek ve omuz vermiş yol arkadaşlarımızdan ebediyete irtihal edenlere de Cenab-ı Mevla'dan rahmet diliyorum. Ve az önce ifade ettiğim gibi tekrar ediyorum. İşte dün Dar-ı Beka'ya uğurladığımız Nişancı Mahallesi Başkanımız Ayşegül Meriç kardeşimi tekrar burada rahmetle anıyor. Allah rahmetiyle onu kuşatsın. Mekanı inşallah cennet olsun diyorum. Hangi görevde olursa olsun bu hareket için, bu dava için taş üstüne taş koymuş her bir yol arkadaşımızı her zaman minnetle anacağız. Vefayı, diğergamlığı, kardeşlik ve yoldaşlık hukukunu hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz. Asla ve asla geri plana itmeyeceğiz. Şunu lütfen unutmayınız. Biz sandığa kadar değil, son nefese kadar yol ve kader arkadaşlığı yapan bir kadroyuz. AK Partili kadrolar olarak inşallah daha fazla çalışarak, daha fazla koşturarak, daha fazla gayret göstererek seleflerimizden devraldığımız bayrağı yükseklere taşıyacağız. Maşallah, maşallah. Aziz kardeşlerim, işte böyle bir anlayışla gerçekleştirdiğimiz Her Mahallesiyle İstanbul programımızın ve burada yapacağımız istişarelerin ülkemize, milletimize, İstanbul'umuza hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Bugün bir taraftan kardeşliğimizi güçlendirirken diğer taraftan da İstanbul aşkımızı, İstanbul tutkumuzu ortaya koyuyoruz. Arkadaşlarımızla bir araya geldiğim her toplantıda şu gerçeğe sık sık dikkat çekiyorum. AK Parti olarak milletin emrinde ve hizmetinde olan bir siyasi hareketiz. Biz sadece hizmet ve eser siyaseti yapan, iktidara geldiği günden beri yalnızca eser üreten, icraat üreten, proje üreten bir partiyiz. Milletimize olan şükran ve vefa borcumuzu gece gündüz demeden aşkla koşarak ödeyen bir ekibiz. Evet, biz buyuz. Biz bir gönül hareketiyiz. Biz kalbi millet ve memleket sevdasıyla çarpan adanmış kadrolarız. Sadece on altı milyon İstanbullu'nun değil, seksen altı milyon vatandaşımızın bununla birlikte gözünü ve yönünü ülkemize çevirmiş yüz milyonlarca mazlumun, mağdurun da umuduyuz, güvencesiyiz. Aydınlık yarınlarının teminatıyız. Bakınız, eskilerin çok güzel bir sözü var. Evvel rafik, badel tarik. Yani önce yol arkadaşı, sonra yol. İşte biz de değerli kardeşlerim, bu aziz milletin yol arkadaşlarıyız. Bizim yoldaşımız elitler, tuzu kurular, sırça köşklerde oturanlar değildir. Bizim yol arkadaşımız kodamanlar, seçkinler, boğaza nazır yalılarda oturup mehtaba karşı kadeh tokuşturanlar değildir. Bizim yoldaşlarımız Allah'tan ve devletten başka kimsesi olmayanlardır.
Evet, biz kimsesizlerin kimsesi olmak için yola çıkmış bir hareketiz. Biz bu yola ikbal için revan olmadık. Koltuk için, makam için, mansıp için bu yola çıkmadık. Garibin elinden tutmak, yetimin başını okşamak, yoksulun, fakirin derdine derman olmak için siyasete atıldık. Kapısı çalınmadığı için gözyaşlarını içine akıtanlara yoldaşlık etmek için bu mücadeleyi başlattık. İstanbul'un Kasımpaşa semtinde, Kaptanpaşa Mahallesi'nde başlayan hikayemiz hamdolsun işte bugünlere geldi. Bu dava mahalle mahalle, kapı kapı gönüllere girerek bugünlere ulaştı. Nice badireler atlattık. Nice saldırıları püskürttük. Nice ihaneti göğüsledik. Nice oyunu bozduk. Nice kirli ve kanlı senaryoyu yırtıp attık. Millete hizmet yolunda durmadık. Duraksamadık. Rehavete, yılgınlığa, karamsarlığa, ümitsizliğe hiçbir zaman kapılmadık. Başkaları gibi sadece laf değil, şiddet değil, tahrik, tehdit değil, iş ürettik, hizmet ürettik, eser ürettik. Kardeşlerim, buradan bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Bizim için esas olan milletin rızasıdır. Bizim için esas olan milletin hayır duasıdır. Hırsı, enaniyeti, senlik benlik kavgasını yanımıza yaklaştırmayacağız. yirmi üç yıldır yanımızda dağ gibi duran aziz milletimize karşı hürmetsizlik asla etmeyeceğiz. Samimiyet, hasbilik, tevazu bizim rehberimiz olacak.
Gençler, planlarımız, projelerimiz ve rakiplerimize hep çırak çıkaran vizyonumuzla farkımızı ortaya koyacağız. Tekrar söylüyorum. AK Parti bölen, ayrıştıran, kutuplaştıran, nifak tohumları saçan değil, birleştiren, kucaklaştıran, kardeşliği ve kardeşlik hukukunu yücelten bir partidir. Biz siyaseti kendimiz için, kendi geleceğimiz için değil, millet için, milletin müreffeh istikbali için yapıyoruz.